Merhaba arkadaşlar, bugün Hugo oynuyoruz ve Hugo'nun yeni bölümüyle bugün keşfe çıkıyoruz. Hadi bakalım bir.
Başlayalım o zaman Mete.
Maviye basınca ne oluyor?
Buradan seçiyoruz. Cadı Sila geldi. Evet.
Hugo olduğu için o, çok bir şey olmuyor.
Tekrardan geldi. Evet. Aynı zamanda yıldızları toplayarak da puan kazanıyoruz.
Bu yıldızları topluyor.
Evet, bu kumdan kaleleri görüyor musun? Onlara çarpmamamız gerekiyor.
Küçük kumlar
Ay, yengecin altından geçebiliyor musun? Ay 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 ay. Eyvah, deniz yıldızları bizim yolumuzu engelledi. Kaç kaç. Şimdi üstten gidiyoruz. Oo, tamamen üstte. A harfini al bakalım. Evet. Star'ın A'sını aldık. Bir de burada kelimeleri tamamlamaya çalışıyoruz. Helikoptere bindik arkadaşlar. Helikopterle de puanlarımızı topluyoruz. Pata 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 pata. Helikopter gibi bir şapka taktı Hugo, değil mi?
onunla uçuyor işte.
Evet, kumdan kalelere bak. Cadı Sila ahtapot da gönderdi bize.
Evet.
İpten zıplamalıydık Mete. <laughs> Mario nasıl bir düşüş o?
Hugo.
Hugo. Neden ben sürekli Mario Hugo diyorum? Aman yok, olmuyor. Gerçekten bugün bir şey var bende. Hugo. Tamam, alışacağım. Evet, Hugo yine yola çıktı.
Evet arkadaşlar, Hugo yine yola çıktı. Ve biz de
Evet, eşini kurtarmaya gidiyor Hugo. Cadı Sila Hugo'nun eşini kaçırdı. Mete dikkat et.
ama ben alttan geçmiştim.
Aa.
Ama ben
Ama olmadı işte. Sana söylüyorum.
zamanında alttan geçmedim mi?
Zaman da geçemedin. Bence alttan geçmeye uğraşma. Yan tarafında yol varsa yandan git. Çünkü yengeçlerde o, o sıkıntı oluyor biliyorsun. Evet.
Nasıl o kadar kocaman bir yengeç olabiliyor?
Dikkat et deniz yıldızlarına. Değil mi o kadar? <laughs> Hugo neden o kadar küçük? Bence onu sormalıyız. <laughs> Yengeçler de çok büyük.
Hayır, yengeci sormalıyız asıl.
Evet. Yukarıdan görüyor musun timsahları?
Yukarı. Bazen yukarıda çıkamıyoruz.
Timsahlar <laughs> timsahlar da Cadı Sila'dan kaçıyordu sanırım.
Çok saçma oluyor. Hayır.
Kaçmıyorlar mı?
Ha, hayır.
Eyvah, ahtapot yukarı zıpla.
Aa, bu sefer doğru biliyorum.
Evet ama deniz yıldızlarından da zıplamalısın. Eyvah eyvah, tren geliyor. Dikkat et, trenler var. Deniz kenarından da trenin geçtiğini ilk defa görüyorum.
Bazen geçiyor ya.
Aa, o, o ne? Aldığı ne? Kafasına taktı.
Bak.
Tencere gibi bir şey <laughs> kafasına taktı.
Gördün mü?
Çarpınca zarar görmüyor değil mi? Çok eğlenceli bir oyun ya.
Eyvah, cadı Sila bize yetişti.
Evet. Çok da renkli, görseli de harika. Tam e, böyle beş beş yaşında bir çocuk için gayet eğlenceli bir oyun.
Tüneldeyiz. Anne ya.
Efendim.
Anne.
Yukarıda altınlar var.
Gerçekten çok eğlenceli bu oyun anne.
Evet.
Eh.
Timsahlar geldi. Evet, bu e, elmas mı taşıyor bunlar? Altın mı taşıyor? O taşıtlar ne taşıyor?
Uuu. Nereye geldik?
Nereye geldik? Of, yukarıdan kayalar düşüyor. Sanırım bir heyelan oluyor yukarıda.
Aho.
Yine kafamıza bunu giydik. Allah'tan bu bizi koruyacak bir süre. Yeni bir yol çıktı, fark ettin mi?
Ve geldik.
Vay, nereye geldik? Oo, çok farklı bir yere geldik. Bu sefer cadı Sila arkamızda, biz önden e, Hugo'nun yüzünü görebiliyoruz. Timsahlar geliyor. Yuvarlanan timsahların arasından dikkatli geç Mete. O alev topu.
Ah.
Onu cadı Sila'ya mı attın? Eyvah, o çok sinirlendi.
Evet.
Cadı Sila'yı çok sinirlendirdik. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, bizi yenemez ki.
Yenemez mi?
Ee.
Ha, baksana.
Ha. İyi atış.
Oy, vallahi geliyorlar geliyorlar, dikkat et. Timsahlar yuvarlana yuvarlana. Oo, bu sefer iki tane alev topu.
Ama bir tanesini atabildim.
Cadı Sila çok sinirlendi. Hain bir plan yapacak sanırım. Eyvah, süpürgesine bindi geliyor. Çok dikkat etmelisin. Sağdan sağdan. Aferin, altını da aldın, süpersin. Sağdan sağdan, en sağdan. Evet. Devam et. Üste sola. Sola. Evet, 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 çok güzel. Altın torbalarını da alıyoruz. Aynı zamanda Cadı Sila da süpürgesiyle bizim arkamızdan kovaladı arkadaşlar.
Oo. Bak bak bak.
Çok tehlikeli. Of, çok heyecanlı ya.
Şimdi tahtaya değmemeliyiz.
Evet, alev topları Cadı Sila'ya çarpınca nasıl böyle kafasını geri atıyor.
Ha.
Ama daha çok timsah gönderiyor. Biz ona alev topunu fırlatınca bize iki katı daha çok. Ah, aa, ne oldu o Cadı Sila?
Aa.
Yendik mi sanırım, Cadı Sila'yı yendik arkadaşlar. Cadı Sila gitti. Artık biraz daha da rahat nefes alabiliriz Mete, değil mi? Bundan sonraki oyunda daha kolay.
Evet.
Evet, eşini, eşini kurtardı.
Kaçırdı yine. Ama yine ka.
Hapise koymuş ya Hugo'nun eşini. İnanabiliyor musun?
Ama
Dikkat et, dikkat et. Ben bir yandan seni konuşturmaya çalışıyorum ama sen oyununa bak. Üstten atla. Evet Mete. Çok heyecanlı. Sağdan soldan.
dikkat et Mete! Dikkat et!
Evet, çok iyisin.
Dikkat et Mete!
Aferin.
Dikkat et!
Vay.
Mete dikkat et!
Eyvah. Çok yanıltıcı şeyler var burada yalnız.
Mete dikkat et diyorum sana!
Allah. Çarptık.
Mete dikkat et diyorum sana diyorum!
Sen beni mi taklit ediyorsun?
Hayır. Ben, ben Hugo'yu konuşturuyorum.
Neyse artık sandıktan ne çıkıyor bir bak bakalım.
Hugo'yu konuşturuyorum ben.
Aç bakalım. Dokunmak için sandık ne yani açmak için sandığa dokun yazması lazım.
Hugo'dur değil mi?
Şimdi şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde de bir sonraki videomuzda da başka bir oyunu tanıtacağız sizlere. Şimdilik Hugo'dan ve Mete'den hoşça kalın. Hadi bakalım.
Diyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın de bakalım.
Hoşça kal.